Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İnsan henüz anılır bir şey değilken, üzerinden çok uzun bir süre geçmedi mi? Hiç kuşkusuz biz insanı karışık bir nutfeden yarattık. Biz onu deneyeceğiz. Bu yüzden onu işitir ve görür kıldık. İnsan bizim onu bir nutfeden yarattığımızı görmüyor mu? Bir de bakarsın ki o karşımıza apaçık bir düşman olarak çıkmıştır. Şimdi o kendi yaratılışını unutup şu çürümüş kemikleri kim diriltecek diyerek bize bir örnek getirmektedir. De ki, onları ilk kez yaratmış olan diriltecektir. Çünkü o her türlü yaratmayı çok iyi bilendir.